Evet, çılgın öğretmen, havuz bölümü, güneş bölümü, elektrik bölümü, mayo bölümü. Artık nasıl ararsanız o bölüm.
Evet.
Değil mi annesi? Hadi bakalım başlayalım. Ah keyfe bak.
Aa,
Baksana. Hep bu adam çalışıyor zaten. Garibim. Anca çekiş adama sen. Yazık ya. Evet, girelim bakalım. Önce bir tost makinesi bulmamız lazım. Nerede bu? Hah, bahçeye çıktı. Hemen mutfağa gidelim. Bir tost makinesi alalım. Çünkü ona bir elektrik şakası yapacağız.
evet. Bir de Red Boy oynuyoruz Egemen Kaan'la.
Önce bir elektrik çarptıracağız. Ah, bir dakika.
Hayır basmıyor da.
Şimdi önce şu çalışma odasını bulalım ki.
Ha?
Neredesin? Büyük hatırlıyor musun çalışma odası nerede?
Çalışma odası.
Bulamadım ben.
Bunun yanında, bu odanın yanında, burada.
Aha burada. Aferin lan sana. Havuz ne taraftaydı? Bu tarafta. Bu tarafta değilmiş. Bir arkadaydı havuz değil mi? Evet. Fişi önce prize takalım. Sonra tost makinesini. Şimdi bir limonata yapacağız. Önce mutfağa gidelim. Limon alalım. Limonata yapalım. Sonra da limonatayı çok güzel bir şeyin içine karıştıracağız. Ve çılgın öğretmene bir oyunda iki şaka yapmış olacağız.
Evde o kadar büyük ki yürü yürü bitmiyor. Ha, kitap okuyor. Oku canım, aferin. Şuradan girelim gene. Gene mutfağa gidiyoruz.
Hayır.
Ay geliyor. Limonlar burada. Limonları aldık. Sonra limonata makinesine atalım bakalım.
Hayır.
Evet. Şimdi banyo üst katta mıydı Bilge Kağan?
Evet.
Ne oldu bize? Bir şeyler çarptı o arada.
Ay, da.
O da banyoda galiba. Bakalım şuralardan böyle gizliden gizliden gidelim.
Hayır, hayır.
Bu banyo muydu? Evet. Şu kapı kapa neyse.
Oturdum.
Heh. Neyse şuradan şu jelin içine limonatamızı koyuyoruz.
Hmm.
Çok güzel oldu. Ve topuk. Aslında o dışarı çıkıyor. Biz evde saklansak da olur. Ama onu izlemek istiyorum. Yanına gidip bakmak istiyorum ama yetişemeyeceğim sanırım. Hop.
Bakma.
Olsun. Şöyle bir bakayım dedim arkadan nasıl <laughs> yürüyor diye. Endamına. Evet.
Şu çeşmenin suyunu su galiba çıktı.
Su gelmiyor.
En iyisi suya atıp bir göz atayım. Ayağımı suya basayım.
Ay, Arap bacı olmuş. <laughs> Ay sevgilisi sür sür limon sürdün. <laughs> Ay yedi tokada.
Pis.
Haydi geçmiş olsun.
Sen beni bunu hasta ettin. Sen bunu da beni yaptın.
İşte bu kadar. Görüşürüz.
Bye. Bir tane.